Orta Doğu'da bir gece yarısı, füzelerin gökyüzünü aydınlattığı an, bölgesel dengeler bir kez daha sarsıldı. İran'ın Katar'daki Amerikan üslerine düzenlediği füze saldırısı sadece bir askeri hamle değil, küresel güç dengelerini derinden etkileyen kritik bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Bu beklenmedik saldırı, bölgedeki tansiyonu bir anda zirveye taşıdı. Peki nasıl gelindi bu noktaya? İran'ı bu cesur hamleye iten sebepler neydi? Ve belki de en önemlisi, bu saldırının bölgesel ve küresel etkileri neler olacak? İran'ın füze saldırısı, Katar'ın El Udeyd hava üssünü hedef aldı. Bu üs, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki en büyük askeri varlığını barındırıyor. Saldırının zamanlaması ve hedef seçimi, İran'ın stratejik hesaplamalarını açıkça ortaya koyuyor. Bu hamle, İran'ın bölgesel güç dengelerini yeniden şekillendirme çabasının somut bir göstergesi. Saldırının ardından bölgede yaşanan gelişmeler durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Amerika Birleşik Devletleri derhal diplomatik ve askeri kanalları harekete geçirdi. Pentagon'dan yapılan açıklamalar, olayın uluslararası hukuk çerçevesinde değerlendirileceğini ve gerekli karşılığın verileceğini vurguluyor. İran'ın bu hamlesinin arkasında yatan nedenlere baktığımızda karşımıza karmaşık bir tablo çıkıyor. Son yıllarda artan ekonomik yaptırımlar, nükleer program üzerindeki uluslararası baskı ve bölgesel rekabet, İran'ı daha agresif bir dış politikaya yöneltti. Bu saldırı, İran'ın kendisini çevreleyen güvenlik çemberini kırma ve caydırıcılık kapasitesini gösterme çabasının bir parçası. Bölgedeki diğer aktörlerin tepkileri de en az saldırı kadar önem taşıyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail gibi ülkeler, İran'ın bu hamlesini bölgesel istikrara yönelik ciddi bir tehdit olarak değerlendiriyor. Bu ülkeler Amerika Birleşik Devletleri ile koordinasyon içinde hareket ederek ortak bir güvenlik stratejisi geliştirme yoluna gidiyor. Katar'ın pozisyonu ise oldukça hassas. Bir yandan topraklarında Amerikan üslerini barındıran Katar, diğer yandan İran ile dengeli ilişkiler sürdürmeye çalışıyor. Bu saldırı, Katar'ı zor bir diplomatik denge oyununun tam ortasına yerleştirdi. Uluslararası toplumun tepkisi de gecikmedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi acil toplantıya çağrıldı. Avrupa Birliği ülkeleri durumun tırmanmasından duydukları endişeyi dile getirirken, Rusya ve Çin gibi küresel aktörler tarafları itidalli olmaya davet etti. Bu gelişmelerin ekonomik yansımaları da dikkat çekici. Küresel petrol fiyatları saldırının ardından keskin bir yükseliş gösterdi. Enerji güvenliği endişeleri uluslararası piyasaları derinden etkiliyor. Körfez bölgesindeki ticaret yollarının güvenliği konusunda artan endişeler küresel ekonomi üzerinde baskı oluşturuyor.
Askeri uzmanlar, İran'ın kullandığı füze teknolojisinin gelişmişlik düzeyine dikkat çekiyor. Bu saldırıda kullanılan füzelerin menzili ve hassasiyeti, İran'ın askeri kapasitesinin ulaştığı noktayı gösteriyor. Bu durum, bölgesel güvenlik dengelerini yeniden değerlendirmeyi zorunlu kılıyor. Türkiye'nin pozisyonu da bu krizde önem taşıyor. NATO üyesi olarak Batı İttifakı'nın bir parçası olan Türkiye, aynı zamanda İran ile komşuluk ilişkilerini dengeli bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Ankara'nın arabuluculuk çabaları, krizin tırmanmasını önlemede kritik rol oynayabilir. Önümüzdeki dönemde yaşanabilecek gelişmeleri öngörmek zor olsa da bazı senaryolar öne çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl bir karşılık vereceği, İran'ın olası yeni hamleleri ve bölgesel aktörlerin pozisyonları krizin seyrini belirleyecek temel faktörler olarak görünüyor. Bu kriz, Orta Doğu'daki güç dengelerinin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha gösterdi. Bölgesel istikrar için diplomasinin önemi artarken, askeri gerilimlerin tırmanma riski de devam ediyor. Uluslararası toplumun krizin çözümü için göstereceği çaba, sadece bölgesel değil, küresel barış için de hayati önem taşıyor. Bu gelişmeler ışığında önümüzdeki günler ve haftalar bölgesel ve küresel diplomasi açısından kritik bir dönem olacak. Tarafların atacağı adımlar sadece İran-Amerika ilişkilerini değil, tüm Orta Doğu'nun geleceğini şekillendirecek potansiyele sahip. Dünya nefesini tutmuş bu kritik gelişmeleri izliyor. İran ve İsrail hakkında hazırlamış olduğum diğer videoları kanalımdan izleyebilir ve destek olmak için Kesit Kaset'e abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.